Merhaba Tüccar, serinin dördüncü videosuna hoş geldin. Bu videoda herkes için en hayırlı olan bir stil üzerine konuşmak istiyorum. Herkes için en hayırlısı dedim dikkat ederseniz, fakat herkes için uygun olan bir stil demedim. Bunun sebebi bu videoda swing trade stili üzerine yoğunlaşacak olmamız. Diğer stillere de yer vereceğim tabii ki. Bunun için bir P D F hazırladım. Ama neden swing trade üzerine yoğunlaşacağım, onu kısaca bir açıklamak istiyorum. Eğer beni yakından takip ediyorsanız verisel çalışmaya ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuzdur. Herhangi bir strateji hakkında yersiz asla konuşmam. Hakkında konuştuğum şeyler ve kanıya vardığım yapılar genelde testini yapıp sonuçlarına göre kullanıp kullanmadığım yapılar. E nereye bağlayacaksın diyecek olursanız, bugüne kadar farklı farklı stratejilerden binlerce örnekler inceledim. Gerek kendi örneklerim, gerek Roelant öğrenci örnekleri. Ve düşük zaman diliminde trade edip de yüksek win rate gören bir strateji görmedim. Dönemsel olarak mükemmele yakın sonuçlar aldığımız oldu. Fakat yıllık aralıklarda hep belli bir ortalamada takılı kaldı maalesef. Peki bu neden böyle? Cevabı basit aslında. Çünkü market fraktaldır. Kendini, kendi kendini tekrar eden döngülere sahiptir. Matruşka gibi sürekli aynı manipülasyonları yaparak döngüsüne devam eder. Madem matruşka gibi, o zaman neden uzun süre işlem bekliyoruz? Aynı hareketi on beş saniyelikte trade etsek olmaz mı diyebilirsiniz haklı olarak. Cevap veriyorum, olmaz. Sen nasıl ki bunun bir cycle olduğunu, döngü olduğunu biliyorsun. Bunu market algoritması da biliyor ki o döngüleri oluşturanlar ta kendileri. Dolayısıyla eğer sen bu cycle'ı bir şekilde öğrenip trade etmeye başlarsan, düşük zaman diliminde fiyatı erken aksiyon aldığın için profitin muazzam olması gerekiyor, manipülasyonların olmadığı bir senaryoda. Ama senin muazzam profit almanı istemiyorlar ve senin gibi düşünen milyonlarca retail trader'ın karlı bir trader olmasını, muazzam profit almasını istemiyorlar. E peki bunun için ne yapıyorlar? Az önce de söyledim, manipülasyonu köklüyorlar tabiri caizse. Yani yüksek aralıkta üç tane manipülasyon hareketi varsa, düşük zaman diliminde beş M, bir M gibi aralıklarda on tane manipülasyon hareketi oluşur. Dolayısıyla hangi strateji olursa olsun düşük zaman diliminde daha kırılgan ve daha manipülasyona açık olur. Bu yüzden başarı oranı belli bir seviyeyi geçemez. Benim derdim başarı oranı değil, win rate değil, ben yaptığım kâra bakarım diyecek olursanız evet, bu matematiksel olarak mümkün. Yani düşük başarı oranıyla daha fazla para kazanabilirsiniz. Ancak tutarlılık ve self control için maalesef düşük zaman dilimleri hata yapmaya çok müsait. Bir önceki videoyu hatırlayın. Mental stabiliteden bahsetmiştik. Kısa süreli işlemlerde, yani scalp yaparken stres seviyeniz çok yüksek olur. Neden stres seviyemiz yüksek olur? Çünkü düşük aralıklarda işlemler hızlı sonuçlandığı için T P ya da S L olma fikri vücudumuzda kortizol ve adrenalin hormonu salgılar. Bu bilimsel olarak bir fact. Yani beynimizle karar vermek yerine duygularımızla karar verme ihtimalimiz hayli artar. Ama öyle böyle değil.
Yani ortada bir para var, paranı kaybediyorsun ve sende inanılmaz bir duygusal etki yaratıyor. Yani çok fazla duygusal karar verme ihtimaliniz artar. O yüzden sevgili tüccar kardeşim veya tüccar olmak isteyen, trader olmak isteyen kardeşim, kısa aralıkta yüksek stresle trade atıp bunu uzun süre sürdürmek, buradan ömür boyu para kazanmak maalesef çok zor. Bu sorunu çok derinden yaşadım. O yüzden söyleyeceklerimi benimle aynı şeyleri yaşayanlar doğrulayacaktır. Yani bunu bilmek için yıllarca, aylarca trade atmanıza gerek yok. Çok çok ufak bir aralıkta az bir süre trade ile ilgilendiyseniz bunu zaten anlarsınız. Bazen içimizdeki kötü adam, ya şuradan swing tek poz alacağıma buradan beş tane scalp yapsam daha karlı olurdu diyor. Yalan yok. Ama bu içimizdeki ses ile mücadele etmeyi çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Kim ne derse desin, kortizol ve adrenalin varsa ben yokum demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Evet dostlarım, gelelim buraya. Burada üç tane trade stilini ele aldım ben. Scalp trade stili, day trade ve swing trade. Burada win, bir win rate görüyorsunuz. Bu bugüne kadar order flow'lar ile alakalı incelediğim örneklerde genelde bir net bir sonuç demiyorum. Genelde gördüğüm ortalama win rate oranı yüzde kırk ve elli arası gidip gelen bir win rate'e sahip. Scalp aralıklardan da kastım beş ve on beş dakikalık zaman dilimlerinde belirlenen order flow'lar için. Burada dört tane ana başlık belirledim. bir stres seviyesi, iki karar verme tarzı, üç zihin durumu, dört trade sonuçları. Burada stres seviyesi grafiği var. Turuncu ile görüyorsunuz. Kırmızı ile işaretlediğimde portföy grafiği. Burada gördüğünüz üzere stres seviyemiz arttıkça portföyümüzde bir düşüş görüyorum. Tabii ki de bu yüzde yüz bir korelasyona sahip değil. Bazen kötü hissettiğimizde bile profitable olabiliriz. Bazen çok iyi hissettiğimizde zarar edebiliriz. Yani bu yüzde yüz bir korelasyona sahip değil ama yüzde altmışlık bir korelasyona sahip bence. Burada bakın, stres seviyemiz yükseldikçe portföyümüzde bir düşüş gözlemliyoruz. Aynı şekilde stres seviyemiz düştükçe portföyümüzde bir yükseliş sergiliyoruz. Bu şekilde bir P D F hazırladım. Bunların hepsine değinmek istemiyorum. Daha çok grafik üzerinde konuşmak istiyorum. Hemen hızlıca day trade'e geçelim. Bakın, day trade'de daha düşük stres seviyesinde takılıyoruz. O yüzden portföyümüzde biraz daha tutarlı, daha tutarlı, daha iyi bir ilerleme var. Burada da win rate'i görüyorsunuz. Day trade'de de on beş dakikalık ve bir saatlik aralıklarda günübirlik belirlenen seviyelerde yaklaşık yüzde elli, elli ve altmış beş yetmişe kadar gidiyor bu arada. Bir win rate'e sahip. Ben burada yine win rate'i düşük tutuyorum. Ortalama tutuyorum. Düşük de demeyeyim de realist bakıyorum yani mevzuya.
Bu şekilde bir win rate'e sahip order flow stratejisi. Swing trade'de order flow hayli güzel performans sergiliyor. Bakın, burada swing trade ettiğimiz için stres seviyemiz çok düşük. Zaten yüksek aralıklarda trade ediyoruz. Overwatch yapmıyoruz. Gereksiz ekrana kilitlenip böyle her hareketi beş dakikalık, bir dakikalık mum hareketlerini izlemediğimiz için portföyümüzde daha tutarlı bir ilerleme var. Daha güzel bir şekilde ilerleme var. Bu P D F'i paylaşırım. Kendiniz okursunuz. Bunların her birisine değinmek istemiyorum. Konuşmak istediğim şeyler grafik üzerinde neden daha fazla manipülasyon olur ve stres seviyemiz neden yüksek olur düşük zaman dilimlerinde ve swing trade'in avantajları nedir, bunları anlatmak istiyorum. Evet, şimdi neden düşük aralıklarda manipülasyonlar daha fazla olur? Onu göstermek istiyorum. Önce kurumsal bir şeyler çizelim. Sonrasında grafik üzerinde anlatırım. Bakın arkadaşlar, ne dedik? Dedik ki market algoritması düşük zaman dilimlerinde manipülasyonlarını arttırmak zorunda. Bunun sebebi, eğer siz herhangi bir harekete, trade ettiğiniz herhangi bir konsepte, şöyle diyelim ki bir F V G var. Bu F V G aralığında hiçbir manipülasyon yapılmadan fiyat şöyle bir şey yaptı, işte C I S D oldu, I C T traderlarının kullandığı şekilde bir C I S D gerçekleşti ve kırdığı gibi fiyat aksiyon aldınız ve fiyat yükselmeye doğru gittiği senaryoda sizin çok düşük aralıklarda bir aksiyon aldığınız için, fiyata en erken neredeyse long aksiyon aldığınız için dolayısıyla profitleriniz, R R oranlarınız hayli fazla olması çok muhtemel olur. Yani düşük zaman diliminde düşünün, bir fiyata en erken aksiyon alan oyuncusunuz. En erken aksiyon alan oyuncusunuz. Dolayısıyla daha yüksek aralıklarda trade eden insanlara nazaran yüksek aralıkta trade eden insanlar bire iki, yani atıyorum yüz dolar riske edip iki yüz dolar almaya çalışırken siz yüz dolar riske edip beş yüz dolar, altı yüz dolar alabilirsiniz. Çünkü setup'ınız muhtemelen şöyle bir şey olacak yani. Şöyle bir şey olacak. Çünkü düşük aralıklarda aksiyon alıyorsunuz. O yüzden bunların yaşanmaması için market maker dediğimiz algoritma ne yapıyor? Düşük zaman diliminde daha fazla manipülatif hareketler sergiliyor. Şimdi o manipülatif hareketleri gelin burada bakalım. Şimdi bakın, burada bearish bir görüntüye sahibiz. Bir likidite almış. Daha sonrasında bu likidite alımını başlatan, şuradaki konsolide aralığın likidite alımını başlatan low'un altına kapanış yapmış. Bu çok büyük external, yani dış zaman diliminde belirlenebilecek bir order flow. Fakat biz bunu refine ediyoruz. Bizim P O I'miz neresi? Yani refine ettiğimiz order flow neresi? Burası. Şimdi bakın, daha düşük zaman dilimine in- iniyorum. Bakalım burada nasıl hareketler sergilenecek. Şimdi biz ne diyoruz? Gelen hareketlerle marketin short yönlü olduğunu bildiğimiz için gelen bearish kırılımlarla Short aksiyon almaya çalışacağız. Bakalım o kırılımlar gel gelecek mi? İzleyelim. Burayı biraz düşük bir şey yapayım. Neyse. Gerçi yani beş dakikalıkta izleyelim. on beş dakika bile yüksek zaman dilimi. Bakın neyse. Şimdi ben burada kendi trade ettiğim kırılımları esas alıp ona göre bir düşünce yapısında markete bakacağım. Yani başka stilde, başka ekolde tabii ki de farklı kırılımlar beklenebilir. Ben bir karakter değişimi olur. Bir strong kırılım olur. Bakalım ne kadar manipüle edileceğim. Daha çünkü P O M'e var yani. P O M fiyata aksiyon almam gerektiği noktalar burası. Yani premium discount seviyem burası. Buradan bir şey çizdiğim zaman, şöyle bir P D array çizdiğim zaman fiyatın adil seviyesi burası. Burası da artık premium seviyeler, yani pahalı seviyeler. Dolayısıyla bu noktalarda shortlamam gerekiyor. Bunu biliyorum. Fakat bunu bilmediğin takdirde ne oluyor? Bakın izleyelim. Düşük zaman dilimlerinde bakın daha fazla manipülatif hareketler sergileniyor. Daha fazla zikzaklar, daha fazla kırılımlar gerçekleşiyor. Ama bu kırılımlar aslında real kırılımlar değil. Bunlar aslında iç cycle'da bir Q M M manipülasyonları. İzleyelim. Bizim beklediğimiz şekilde bir kırılım olacak mı? Bakalım. Evet, sürekli wick'ler atıyor. Hala bir kırılım yok aşağıya doğru derken fiyat yükseldi. Bakıyorum, yani bu noktanın kırılımı benim için önemli değil. Son high sweep sweeplenmediği için, yani likiditesi alınmadığı için önemli değil. Acaba olmuyor mu burada kırılım? Bakalım manipülasyon olmayacak mı? on beş dakikalıkta baktığımda, diyelim ki on beş dakikalıkta bakıyorum. Ya şunu diyebilirler. Diyebilecek çok insan var. Ya hacimli bir şekilde yükseldi. Artık bu hacimli noktanın altına kapanış geldiğinde ben buradan short alayım. Ki evet, hacimli noktanın altına kapanış geldi. Bunu diyecek insanlar hayli fazla. Fakat bakın daha fiyat adil seviyeden dönüyor burada, yani sıfır beş noktasından dönüyor. Daha premium seviyelere ulaşmadı. Yani bu bir aslında manipülasyon. Bu bir manipüle edilme hareketi. Bu noktada fiyata dahil olan buyers'ların stop seviyelerini, psikolojik stop seviyelerinden bahsetmiştim. Şuralar, şuralar, low'lar, high'lar. Bu psikolojik stop seviyelerinin likiditesini aldıktan sonra, stop hunt yaptıktan sonra aslında şu an fiyat yukarıya doğru harekete geçmesi gerekiyor.
Evet, bakın. Aynen. Burada likidite alımından sonra fiyat bir momentumlu bir şekilde yukarıya doğru bir tepki verdi. Burada mesela şurayı kırılım olarak alırdım. Eğer bunu başka, ya tam olarak istediğim yerde görmüş olsaydım. Derdim ki likidite aldı. Burada bir satış baskısı oluştu. Seller'lar bir baskı oluşturdu. Bu likidite alımını başlatan low neresi? Burası. Pardon, çok pardon. Low burası. Buradaki low'u kıran en son tepe neresi? Burası tabii ki de. Bu iki aralık mesela buna order flow diyebilirdim. Fakat ben bu order flow'un kullanmamam gerekiyor. Neden? Çünkü bakın yüksek zaman aralığında hala benim pahalı seviyemde değil. Yani burası alelade bir nokta. <laughs> Konuşamadım. Yani burası random bir seviye. on beş dakikalık zaman dilimine tekrar dönüyorum. Bakalım. İzleyelim burayı. Bakalım burası, evet. Buradan yükseliyor ve bu aralık bir Q M M'e evriliyor. Neyse, Q M M'e girmeyelim. Yükselirken yine bakın bir likidite oluşuyor burada. Devam edelim. Burada yine hacimsiz hareketler. Evet, bak mesela burada da yine bir manipülasyon hareketi gerçekleşiyor. Fiyat yine burada bir likidite oluşturuyor. Ardından aşağıya doğru kapanış yapıyor. Bakın aslında bu da çok güzel bir örnek oldu. Order flow'lar, kırılgan order flow'lar tam olarak bunlar aslında. Yani premium discount seviyeye gelmeden belirlenen order flow'lar tabii ki de kırılgan olacaktır. Mesela bu bir order flow konsepti mi? Bu şekilde baktığımda evet, order flow konsepti ya, bakıyorum likiditeler var. Burada bir likidite var. Ardından buradan fiyat bu likidite alımını yapıyor. Sonrasında bu high bu likidite alımını başlatan noktayı kırıyor. Aa işte hadi gel burası order flow diyelim buraya. Mesela bu order flow yanlış bir order flow. Premium discount'ta gerçekleşen bir order flow değil ve trendin desteklediği bir order flow değil. Bundan sonraki videoda zaten A plus setup ile alakalı bir video çekeceğim. Bundan sonraki video o. O da güzel bir video olacak. Onu da izlersiniz artık. Bakın burası da benim umurumda olan bir seviye değil. Çünkü high'ın üstüne kırılım yapacak burada.
Bir tur çalıştırdı ama. Ama siz yine de kullanmayın. Yani bunun çalışması sizi yanıltmasın. Buna bir sonraki videoda detaylı değineceğiz. Neyse, burayı karıştırmayalım. Bakın, burada bir manipülasyon oldu. Gördüğünüz gibi düşük aralıklarda fiyat sürekli bizi manipüle etti. Market maker sürekli bizi manipüle etti. Aşağıya doğru gelen hareketler yüzünden biz aslında almamız gereken noktada aksiyon almadık. Bakın, şurada ve şurada iki defa manipülasyona uğradık. Yani neden manipülasyona uğradık? Çünkü belirlediğimiz H T F level'da gelen bir hareket değildi bunlar. Yani bunlar retail aralıklardı. Düşük zaman diliminde fiyata sürekli aksiyon almak isteyen insanların tercih ettiği bir aralıklardı. Dolayısıyla bu kadar manipülasyona açık aralıklarda trade ettiğimiz zaman ne oluyor? Stres seviyemiz artıyor. Yani hata yapma ihtimalimiz artıyor. Bu çok kısa bir aralık. Bir günlük bir aralık. Yani kısa değil gerçi. Yani bir, bir günlükte on beş dakikalıkta baktığımda hemen session'dan bakalım ne kadar. Aynen. Bakıyorum işte Asya, London. Hani bir gün içerisinde oluşan hareketler ikinci günde manipüle ediyor bak mesela. on üç Haziran'da, pardon yirmi dört Haziran mı burası? Ya on üç Haziran'da bir hareket oluşturuyor. Ardından on dört Haziran'da burayı manipüle ediyor. Bakın, görüyor musunuz? Bu şekilde bir manipülasyona uğruyoruz. Burada da aynı şekilde. Intraday aralıklar aslında bunlar. Ama swing aralıklarda hala beklediğimiz nokta burası. Swing'de hala manipüle edilmedik. Hala burayı bekliyoruz. Oynatalım. Burayı oynatalım. Devam edelim. <clears throat> Bakın yine burada çok internal bir e, manipüle hareketler mevcut. Yine bakın. Likidite falan alıyor burada. Görüyor musunuz? Bu likidite alımını başlatan noktanın altına kapanışlar geliyor. Bakalım bu da manipüle edilecek mi? Bu da order flow çünkü. Ama manipüle edildi. Neden? Çünkü beklediğin noktada gelen order flow değil. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın retail aralıklar, şu aralıklarda ne kadar manipülasyona uğradık. Ya tabii bunu da öngörebilirsiniz. Yani e, buradaki bu dağıtımları, bu fiyata P O I'ye kadar oluşan curve'ü, price curve'ünü, dağıtımı trade edebilirsiniz bu reversal'lar ile. Çünkü mesela Q M M konseptinde ben buradaki yapıları order flow olarak kullanmak yerine Q M M olarak kullanırım. Yani fiyat sol şey yapıyor, işte manipülasyon yapıyor. Buradan bu noktaya kadar fiyatı normalde sürerim Q M M'i kullanarak ama konumuz order flow olduğu için ben order flow konseptinin dışına çıkmıyorum. Buradaki fiyat hareketi de gayet öngörülebilir bir hareket bu arada. Buradaki gelen manipülasyonlar çok net. Fakat bunu bilmeyen insanlar çok fazla. O yüzden çok fazla manipüle edilip retail aralıklarda hatalara sürükleniyorlar. Oynatalım.
Evet, fiyat artık fiyat artık tam olarak bizim istediğimiz seviyede. Biz buradan shortlayabiliriz. İstersek reversal ile shortlayabiliriz. İstersek reversal olmadan da shortlayabiliriz. Yine A plus videosunda, bir sonraki videoda buna detaylı bir şekilde değineceğim. Bakın, burada yükselirken bakıyorum manipülasyonlar olmuş mu? Hayır, çok fazla olmamış. Fiyat yükselirken birbirinin low'larının likiditesini almadan bırakmış. Bu benim için pozitif konfirmasyon. Baktığım zaman buna hangi zaman diliminde bakıyorduk buradaki harekete? Bir saatlikte bakıyorduk. Bakalım bir saatlikte profitable setup kurabilecek miyiz? Atıyorum buraya. Stop'um high'da. bire iki olacak şekilde. Çok abartmadan. Evet. Bakın, yüksek aralıkta bir manipülasyona uğramadan fiyat bizim istediğimiz seviyeden target'ını verdi. Yani şu aralıkları trade etmek yerine, böyle aralıkları trade etmek yerine aslında trade etmeniz gereken aralıklar burası. Eğer sizin belirlediğiniz noktaya gelmeden fiyat order flow'lar oluşturuyorsa, özellikle trend tersine order flow'lar oluşturuyorsa bunları dikkat etmemeniz gerekiyor. Bunlara mutlaka bakmanız gerekiyor. O yüzden swing aralıklarda daha sağlıklı bir psikolojiyle bunu uzun süre, ömür boyu yapmak daha tutarlı olacaktır. Düşük aralıklarda her hareketin suyunu sıkmaya çalışmayın. Tabii yani manipüle ediliyoruz aslında. Sadece grafik üzerinde manipüle edilmiyoruz. Sosyal medyada da manipüle ediliyoruz. bir dakikalık, beş dakikalık hareketlerde yedi sekiz R'lık pozisyonları, targetları paylaştıkları zaman ister istemez bizi de ya acaba biz de mi yapsak diye bir ruh haline sokuyorlar ama bunlar realist değil, bunlar gerçekçi değil. Daha gerçekçi, daha realist bakmanız lazım markete. Yani şöyle setup'ları gördüğünüz zaman yani bir sorgulayın. Şöyle bir şeyler gördüğünüz zaman bir sorgulayın arkadaşlar. Yani bu işlemin background'unda ne var? Ya da bu adam gerçekten bu işlem, bu tarz işlemler mi alıyor? E ve bu tarz işlemler alıyorsa bu işlemlerin kaçı win, kaçı lose? Analitik bir şekilde bunu sizle paylaşıyor mu? Hayır, paylaşmıyor tabii ki de. Hiçbiri paylaşmazlar. Sadece T P olanları paylaşırlar. O da bir illüzyon yaratmak için. Neyse. Ee, trade stilleri ile alakalı anlatacaklarım bu şekilde. Aslında bütün yapılar aynı. Yani yüksek zaman diliminde de yine aynı hareketi trade'liyoruz. Order flow burası. Evet, order flow. İç yapıla, yapıda da order flow'lar belirledik fakat manipülatif yapılardı. Bizim belirlediğimiz noktaya gelmeden oluşan order flow'lardı.
Bütün hareketler trade edilebilir fakat buradaki faktör, buradaki önemli faktör size en uygun trade stili hangisi? Ben yeni başlayanlar için, yeni markete girenler için ve en azından bir trade özgüveni oluşturmak isteyen insanlar için kesinlikle tavsiye edeceğim aralıklar yüksek zaman dilimleridir. Yani dört saatlik ve bir saatlik aralıklarda belirlenen order flow'lar. Bunları trade edin. Gerçekten bunları belirleyin. Tabii öncelikle bir datasını toplayın. Önceki videolarda nasıl yaptığımı gösterdim. Datasını toplayın. Ondan sonra gerçekten kendiniz zaten kendinizi ikna etmiş olacaksınız. Herhangi bir fenomenin pohpohlamasına gerek kalmadan zaten gerçekten bu yapıların ne kadar güzel, ne kadar mantıklı, ne kadar tutarlı yapılar olduğunu